Demir eksikliği anemisi dedik mesela. Karşılaşabiliyoruz. Özellikle gebelik öncesinde de varsa gebelik sırasında şiddetlenebiliyor. Çünkü ben hep söylerim, annenin karnındaki bebek annenin depolarına saldırır. Eğer ki anne yeterli demir tüketmiyorsa gider annenin demir deposunu azaltır. Yapar. Çünkü kendini büyütmeye çalışıyor, hayatta kalmaya çalışıyor. Bu fizyolojik bir şeydir. Dolayısıyla annelerimiz demir eksikliği anemisi geliştiyse ya da böyle bir risk taşıyorlarsa bunu biz kanda tespit ediyoruz. Kandaki bazı göstergelerde. Bu durumda demirden zengin besinlerden beslenmelerini uygun buluyoruz. Yani et, kırmızı et, tavuk eti ve balık eti burada temel demir kaynaklarıdır. Hayvansal demir kaynaklarıdır. Bitkisel demir kaynakları ise ıspanak, kuru baklagiller, yumurta da bitkisel demir kaynağıdır. Her ne kadar hayvansal dursa da bunlara da yer verilebilir. Bunlarla beraber bitkisel demirin vücutta kullanımı birazcık düşüktür ama biz yükseltebiliyoruz. Bu bitkisel demir kaynaklarının yanında bir C vitamini kaynağı varsa, yani bir salata varsa, kuru baklagil yapıldı ya da işte yumurta, üzerine bir iki damla limon serpiyorsak bu da kıymetli olur. Ya da hayvansal kaynakla bitkisel kaynak demir kaynaklarını birleştirdiğimizde insan vücudunda yine yararlanımını arttırabiliyoruz. Yani etli kuru fasulye. O zaman demir gerçekten içerisinde zenginleşebiliyor. Ya da kıymalı ya da yumurtalı ıspanak mesela. Ve o öğünle beraber kalsiyum kaynaklarına ara vermek lazım. Yani kıymalı bir yumurta, özür diliyorum, kıymalı bir ıspanak yenildiğinde yanında yoğurt yemek yerine yoğurdu ara öğüne kaydırmak lazım. 1-1,5 saat kadar sonra yoğurt diyoruz. Çünkü +2 değerlikli besin ögeleri demir, kalsiyum, magnezyum, çinko emilim sırasında bağırsaklarda bir yarışa giriyor. Ve biz demir kaynağını arttırmaya çalışırken yanında bir de kalsiyum +2 değerlikli bir besin ögesi tükettiğimizde o demirin emilimini bozabiliyoruz. Buna dikkat edilebilir. Bir diğer şey, çay ve kahveyi yine 45 dakika sonraya, öğünden 45 dakika sonraya kaydırmak lazım. Ki yine çay ve kahvede bulunan tanen dediğimiz bileşikler demirin emilimini bozmasınlar diye. Genel ölçüde demir eksikliğinde bunları tavsiye ediyoruz.